Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Henüz yeni aldım ben bunu ve toprak değişimi için 2-3 hafta ben ortama alışmasını bekledim. Bu önemli bir nokta. Çünkü ortama alışmadan toprağını değiştirirseniz hem yeni ortama girdiği için stres olacaktır. Hem yeni toprağına alışma süreci vesaire, bunlar kendisini çok etkileyecek. Bu stresten dolayı da yaprak dökebilir. Bu tarz durumlarda mutlaka yeni aldığınız bitkiyi hemen toprağını değiştirmeyin. 2-3 hafta en az bekletin. Ondan sonra yeni toprağıyla buluşturabilirsiniz. Toprağını ama mutlaka değiştirin yeni aldığınız bitkinin, hangi mevsimde olursa olsun. Çünkü seradan aldığınız toprağın içeriğinde ne var? Zararlılar var mı, yok mu? Bunu toprağın tamamını açmadan anlayamayacağımız için toprağı değiştirmek en garantisi, bildiğim toprak olsun istiyorum. O zaman toprağı değiştirelim. Evet, eldivenlerimizi de taktığımıza göre operasyona başlayalım. Öncelikle plastik bir saksı olduğu için yanlardan bu şekilde bastırarak yumuşatmaya çalışacağım.
Alttaki kökleri de görebilir miyim?
Alttaki kökleri de göstereyim bayağı. Gördüğünüz gibi. Kökler bayağı altından taşmış vaziyette. Ama bu duruma sakın aldanmayın. Toprağını, saksıyı büyüteceğim diye düşünmeyin. İçinden ne kadar kök çıktığı da önemli. Çünkü bu tarz durumlarda delik bulduğu yerden kökler çıkabiliyor. O yüzden hani bunun işte kökleri dışarı çıkmış, yeni büyük saksısına alayım diye düşünmeyin. Önemli olan içindeki köklerin ne durumda olduğu.
Kes saksıyı.
Evet. En güzeli o olacak. Bu şekilde saksıyı keserek de yapabilirsiniz. En azından köklere zarar vermemiş olursunuz.
Şimdi gördüğünüz gibi köklerini size göstereyim. Şimdi kökler toprağın bir kısmını sarmış. Evet ama tamamını sarmamış. Yani saksıyı değiştirmek ya da büyütmek gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi bu şekilde yine toprağından saksı, yani kökleri toprağından ayırmaya çalışacağım. Bu şekilde böyle parmaklarımla boşluklar oluşturmaya çalışarak köklere ne kadar az zarar verirsem o kadar iyi. Yani böyle gıdıklaya gıdıklaya diyebiliriz. Böyle parmaklarımla toprağı gevşetmek burada önemli. Şimdi gördüğünüz gibi büyük bir kısmını toprağından arındırdım. Bazı kökler böyle dökülebilir. Yani sıkıntı olmaz bunlardan. Kökler mutlaka zarar görüyor. Önemli olan minimum seviyeye indirmek. Bir de sulamayın toprağa ektikten sonra birkaç gün. Bu yaralanan kökler en azından suyla enfeksiyon kapmasın, kökler çürümesin. Köklerimizi tamamen toprağından arındırdık. Bir güzel köklerimizi de yıkadık ki tamamen tüm zararlılardan arınsın diye. Bu şekilde çok çok köklenmiş. Yani aslında kendisine göre çok büyük bir saksıya ekmişler. O yüzden kök gelişimi çok fazla olmuş. Bu yüzden ben de yine büyük bir saksıya ekmek zorundayım. Yine aynı ebatlarda ama. Şimdi toprak karışımımızı ben kendim hazırladım. İçeriğinde Garden Gold'un genel kullanım torfu var, karışımı. Perlit ve Hindistan cevizi torfu da ekstradan içine ilave ettim ki biliyorsunuz Hindistan cevizi torfu lifli bir malzeme. Lifli olduğundan dolayı toprağı havadar hale getiriyor. Toprağın geçirgen özelliğini arttırıyor. Kök gelişiminin sağlıklı olmasını destekliyor. Perlit de su tutma kapasitesi yüksek olan bir malzeme. Nem seven bir bitki olduğu için su tutma kapasitesi yüksek olan perlit burada avantaj olacak bizim için. Aynı zamanda biliyorsunuz drenaj özelliğini de toprağın arttırıyor. Şimdi dibine birazcık ekleyelim.
Böyle bir şey beklemiyordum. Şimdi dibini şu şekilde birazcık toprakla dolduruyoruz ki kökler alttan çıkmasın. Şöyle güzelce yerleştirelim bakalım. Yerleştiremiyoruz ki. Çok zor. Kökler havada kalmasın. İyice içine yerleştirelim. Toprağın dışında kalanlar çürüyor çünkü. Evet, şimdi toprağımızı ekleyebiliriz.
Senin kafan şu an Monstera mesela.
Ciddi misin?
Kalp yaprakla görüyoruz seni.
Bu küçük küreği getirmekle iyi iş çıkarmışız. Akşama kadar toprak ekleriz. Ben şöyle başlayayım.
Elinle ekle. Bak ne kadar çok oluyor küreğimiz. Ne kadar güzel bir kürek.
Küçük görünen ama
Kapasitesi yüksek bir
bayağı
kürek.
göründüğünden fazla güzel çalışan bir kürek. Hakkını veriyor. Evet, gördüğünüz gibi bu arkadaşı da artık toprağıyla, yeni, yeni taze toprağıyla buluşturduk. Artık güzel güzel gelişebilir. Toprak değiştirme videosunu da sizlerle paylaşmış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.